F B I denince aklımıza ne geliyor? Genellikle ülkeyi tehlikelerden koruyan, suçluları yakalayan takım elbiseli ciddi ajanlar. Ama ya o koruyucu kalkan bir gün size dönerse? İşte şimdi F B I tarihinin en karanlık, en gizli kalmış sayfalarından birini, COINTELPRO'yu aralayacağız. Bu soru sadece teorik bir soru değil. Bu bir zamanlar binlerce Amerikalı için buz gibi bir gerçekti. Ve bu soru anlatacağımız hikayenin tam kalbinde yer alıyor. Bir devletin kendi vatandaşlarına karşı nasıl gizli bir savaş yürütebildiğinin tüyleri ürpertici hikayesi bu. Peki, her şey nerede ve nasıl başladı? Ülkenin güvenliği için kurulmuş bir program nasıl oldu da kendi halkına doğrultulmuş acımasız bir silaha dönüştü? Gelin bu sorunun cevabı için zamanda biraz geriye, o gergin yıllara, Soğuk Savaş dönemine gidelim. Düşünsenize, her köşe başında bir Sovyet casusu olabileceğinden şüpheleniliyor. Komünizm korkusu bütün toplumu bir paranoya bulutu gibi sarmış durumda. İşte COINTELPRO da tam olarak bu korku ve şüphe ikliminde filizlendi. Adı kulağa ne kadar da resmi geliyor, değil mi? Karşı İstihbarat Programı. Ama bu resmi ismin arkasında Amerika içindeki her türlü siyasi muhalefeti ezmeyi amaçlayan bir operasyon yatıyordu. Bu, basit bir istihbarat toplama işinden çok, çok daha fazlasıydı. F B I'nin efsanevi direktörü J. Edgar Hoover'ın kendi kelimeleri programın amacını aslında net bir şekilde ortaya koyuyor. Teşhir et, bozguna uğrat ya da başka bir şekilde etkisiz hale getir. Bu son ifadeye dikkat, etkisiz hale getir. Bu ifadenin ne kadar geniş ve karanlık yorumlanabileceğini birazdan göreceğiz. Başlangıçta her şey dönemin şartlarına göre oldukça anlaşılır bir hedefle başladı. F B I, komünistlerin ülkeyi içten yıkacağından endişe ediyordu. Bu yüzden de onları durdurmak için COINTELPRO'yu devreye soktu. Ama bu sadece bir başlangıçtı. Ve işte tam bu noktada hikaye rahatsız edici bir yöne sapıyor. Komünizmle mücadele olarak başlayan bu program çok geçmeden rotasını tamamen değiştiriyor ve namlusunu Amerikan toplumunun tam kalbine, kendi vatandaşlarına çeviriyor.
Programın hedef listesi inanamayacağınız kadar genişledi. Artık sadece komünistler değil, sokaklarda eşitlik için yürüyen sivil haklar savunucuları, savaşa hayır diyen öğrenciler, kadın hakları savunucuları, kısacası mevcut düzene birazcık bile meydan okuyan neredeyse herkes F B I'ın hedefi haline gelmişti.
F B I'ın Nobel Barış Ödüllü lider Doktor Martin Luther King için kullandığı şu ifade aslında her şeyi özetliyor. Şiddete karşı duruşuyla tanınan bir insan hakları lideri F B I tarafından bir numaralı ulusal güvenlik tehdidi olarak görülüyordu. Bu da bize Sivil Haklar Hareketi'nin programın yeni odağının ne kadar merkezinde olduğunu acı bir şekilde gösteriyor. Peki, Hoover'ın o meşhur etkisizleştirme emri pratikte ne anlama geliyordu? F B I bu sözde tehditleri ortadan kaldırmak için hangi yöntemlere başvurdu? Şimdi bir devletin kendi vatandaşlarına karşı kullandığı yasa dışı ve ahlak dışı taktiklerin karanlık dehlizlerine iniyoruz.
Bu liste bir casusluk filminden fırlamış gibi değil mi? Ama hepsi gerçek. Psikolojik yıpratma operasyonları, sahte mektuplarla grupları birbirine düşürme, yasa dışı dinlemeler, şantaj, hedefe ulaşmak için her yol mübah görülüyordu. Doktor King'e yönelik kampanya belki de en acımasız olanıydı. Onu halkın gözünde küçük düşürmek için en özel anlarını, en mahrem konuşmalarını yasa dışı bir şekilde dinleyip kaydettiler. Amaç onun ahlaki duruşunu yerle bir etmekti. Ama işler burada daha da karanlık bir hal alıyor. Bu sadece bilgi sızdırmak değildi. Bu paket, Doktor King'e gönderilmiş üstü kapalı bir tehditti. Onu korkutmak, psikolojik olarak çökertmek ve sonunda tamamen susturmak için tasarlanmıştı. O paketin içindeki isimsiz mektupta kullanılan dil, saldırının ne kadar kişisel ve acımasız olduğunu gösteriyor. Bu politik bir eleştiri değildi. Bu bir insanın ruhuna hedef alan, onu kırmayı amaçlayan bir karakter suikastıydı. Ve işte o mektubun tüyler ürpertici finali. F B I bir Amerikan vatandaşına, Nobel ödüllü bir lidere üstü kapalı bir şekilde intihar etmesini söylüyordu. King, yapabileceğin tek bir şey kaldı. Senin için tek bir çıkış yolu var. Bu, bir devlet kurumunun düşebileceği en dip noktalardan biriydi. Ama ne yazık ki etkisizleştirme taktikleri sadece psikolojik savaşla sınırlı kalmadı. Bazen doğrudan ölümcül şiddete dönüştü. Bunun en trajik örneklerinden biri Kara Panter Partisi liderlerinden Fred Hampton'ın suikastıdır. F B I, Hampton'ın kaldığı dairenin planını kendi muhbiri aracılığıyla polise verdi ve baskını adeta organize etti. Sonuç, henüz yirmi bir yaşındaki Hampton kendi yatağında uyurken polis tarafından öldürüldü. Yıllarca bu kadar karanlıkta yürütülen bir savaş sonsuza kadar gizli kalamazdı. Er ya da geç her sır ortaya çıkar. Şimdi hikayenin son perdesine, bu korkunç programın hiç beklenmedik bir şekilde nasıl gün ışığına çıktığına geliyoruz. Bu zaman çizelgesi olayların ne kadar hızlı geliştiğini gösteriyor. Bir grup aktivistin gözü pek eylemi domino taşlarını deviriyor ve on beş yıldır süren bu gizli operasyon sadece birkaç hafta içinde sona eriyor. Amerikan tarihinin en büyük skandallarından biri böylece ortaya çıkmış oluyor. Program resmi olarak sonlandırıldı evet ama hikaye tam olarak burada bitmiyor. Çünkü geride yok edilen binlerce kanıt, üzeri karartılmış yüzlerce sayfa belge var. Bu yüzden C I T L P O'nun karanlık mirasının gerçekte ne kadar derine indiğini belki de hiçbir zaman tam olarak bilemeyeceğiz. Ve tüm bu hikaye bizi bugünün belki de en önemli sorusuna getiriyor. COINTELPRO, kontrolsüz gücün ne kadar tehlikeli olabileceğinin acı bir anıtı olarak karşımızda duruyor. Peki biz bu dersten ne öğrendik? Teknolojinin her anımızı izleyebildiği bu yeni çağda güvenlik adına özgürlüklerimizden ne kadarını feda etmeye hazırız? İşte bu hepimizin üzerinde düşünmesi gereken bir soru.